Hepinize merhaba. Ndiaye, Badou Ndiaye tekrar Türkiye'ye dönecek mi? Önce Galatasaray'da, sonra Trabzonspor'da kiralık olarak oynadı. Osmanlıspor'daki başarılı sezonlarının ardından. Sonra da İngiltere'nin yolunu tuttu. Takımı Stoke City onunla yolları ayırmaya niyetli. E, Badou Ndiaye de orada kalmaya pek niyetli gözükmüyor. E, daha önce Beşiktaş'ın gündemindeydi. Peki Beşiktaş'a transferi niçin olmadı? Galatasaray'a transferi söz konusu mu? Galatasaray transfer olduğu Badou Ndiaye ile yeniden anlaşıldığı yönündeki haberleri yalanladı. Şimdi bu işin arkasında ne var? Bir, Beşiktaş bölümüyle başlayalım. Beşiktaş gerçekten Badou Ndiaye'yi transfer etmek istiyordu. Bu transferle Beşiktaş'ın dış transferden sorumlu yöneticisi Erdal Torunoğulları ilgilendi. Ancak Stoke City ile yapılan görüşmelerde Beşiktaş anlaşma sağlayamadı. Maalesef üzücü gerçekler ortaya çıkıyor. Türk futbolu adına, sadece Beşiktaş'ı kastetmiyorum, bütün kulüplerimiz adına. Kulüplerimizin ödeme gücü neredeyse sıfıra inmiş durumda. Stoke City'nin Badou Ndiaye'nin transferi için istediği kiralama bedeli sadece iki yüz elli bin euroydu. Normalde futbol endüstrisine, özellikle de dört büyük takım olarak tanımladığımız büyük takımlarımızın e, harcamalarına, transfer harcamalarına baktığımızda iki yüz elli bin euronun büyük bir ehemmiyeti olmadığını hemen kavrayabiliriz. Ancak bu dönem öyle bir dönem ki e, maalesef dibe doğru gitti kulüplerimiz ekonomik açıdan. Dolayısıyla bu bedel konusunda anlaşamadı Beşiktaş. Yani iki yüz elli bin euro kiralama bedeliyle, ki için içinde bildiğim kadarıyla satın alma opsiyonu da vardı sezon sonu itibariyle, ama o zorunlu mu değil mi onu bilmiyorum. Fakat kiralama bedelinin iki yüz elli bin euro olarak belirlendiği, Stoke City'nin Beşiktaş'tan bunu talep ettiğini net bir biçimde biliyorum. Maalesef Beşiktaş bu parayı bulamayacağını, bütçeyi oluşturamayacağını ifade etti ve transferden çekildi. Badou Ndiaye'de bildiğim kadarıyla bir nokta sekiz milyon euro talep ediyordu bonuslar haricinde. E, belki futbolcuyla üç aşağı beş yukarı anlaşmak söz konusuydu ama kulübü bu parayı isteyince bir anda peşin olarak e, kiralama bedelini verip bu transferi gerçekleştirme imkanı olmadığını söyledi Beşiktaş ve elbette ki e, yollar bu şekilde, bu transfer e, görüşmesinde yollar ayrıldı. Dolayısıyla Beşiktaş adına gerçekleşmiyor. Sonradan güncellenir mi sanmıyorum. Peki Galatasaray'da durum ne? Galatasaray'ın da e, Badou Ndiaye'yi, eski oyuncusunu transfer ettiği yönünde pek çok haber çıktı dün gece itibariyle ama Galatasaray yönetimi bunu yalanladı. Böyle bir şey yok dedi. E şimdi Galatasaray'a önerilen çok sayıda oyuncu olduğunu biliyoruz. Galatasaray'a önerilen eski Fenerbahçeliler var. Giuliano ve De Souza, Josef De Souza da bunlardan bir tanesi. Galatasaray aynı açıklamada, yani Badou Ndiaye ile ilgili transferin, transfer haberlerinin gerçeği yansıtmadığını ifade ettiği açıklamasında Galatasaray yönetimi aynı zamanda e, bazı bazı e, Türkiye'de bazı e, önceden başka takımlarda oynayan e, ya da işte ezeli rakiplerimizde oynayan futbolcuların transfer gündemimizde olduğuna dair haberler de gerçeği yansıtmıyor Demişti. E, tabii Galatasaray'ın gündemine aldığı oyuncular olmadığını daha önceki videolarımda aktardım sizlere. Bir kez daha yinilemekte fayda var. Ne Giuliano ne de Josef de Souza Galatasaray'ın e, gündemine, transfer gündemine aldığı oyuncular değil. Fakat menajerler o kadar çok sayıda oyuncu öneriyor ki Galatasaray'ın da orta saha arayışı olduğunu bütün dünya biliyor. Dolayısıyla e, bu isimler de eski Fenerbahçeliler de Galatasaray'a önerilen isimlerdi. Tabii Tolga Arslan da önerilen isimlerden bir tanesi ve e, ilginçtir. E, onun da Fenerbahçe ile yollarını ayırdığını biliyoruz. E, dolayısıyla Galatasaray bunu söyledi ama Badou Ndiaye transferi mutlak bir biçimde Galatasaray'ın gündeminde yok, olmayacak diyemeyiz. Çünkü bu transfer her türlü düşünce revize edilebilir. Her türlü düşünce, her türlü seçenek yeniden değerlendirilerek güncel hale getirilebilir. E, ama ben şunu tahmin ediyorum. Tahminim, kesin bir bilgi olarak söylemiyorum bunu size. Edindiğim kesin bir bilgi yok. Sadece öngörümü paylaşıyorum sizlerle. Badou Ndiaye belki şu anda Galatasaray'ın istediği bir oyuncu değil. Ama <clears throat> zaman ilerliyor ve beş Ekim itibariyle transfer kapanacak Avrupa'da ve Türkiye'de. E, bu tarihe kadar eğer Galatasaray istediği Fatih Hoca'nın standartlarındaki orta sahayı bulamazsa bir son seçenek olarak Badou Ndiaye'yi transfer edebilir. Bu benim tahminim. Bir kez daha altını çiziyorum. Bildiğim bir şey, bir şey olduğu için söylemiyorum. Yani mutlak bir bilgi olarak bunu sizlere aktarmıyorum. Sadece tahminimi söylüyorum. Yani eğer istediği seçenekleri transfer edemiyorsa, öncelik olarak kabul ettiği orta saha oyuncularını transfer edemiyorsa Galatasaray, bir bir seçenekler elenmişse son çare olarak Badou Ndiaye'yi kadrosuna katabilir. Bir kez daha söylüyorum, bu benim tahminim. Garry Rodrigues'in Fenerbahçe ile ilişiği tam olarak kesilmedi. Kiralık olarak orada sözleşmesi var. Al Nassr kulübüne geri döner mi? Al İttihat düzeltiyorum. O kadar çok Arap kulübü var ki hepsinin ismi karışıyor. Al İttihat kulübüne geri döner mi bilmiyorum ama bazı dedikodular çıktı Galatasaray'a gelebileceği yönünde. Bir kere Galatasaray'ın <clears throat> Garry Rodrigues ayarında bir oyuncuya ihtiyacı yok. Zaten kanatlarda oynatabileceği çok sayıda oyuncusu var. Emre Kılınç transferi yapıldı bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bir kere bu açıdan mantık dışı. İkincisi, Garry Rodrigues'e soruyorum, bunlar hiçbir hiçbir şeyden haber haberi olmadığını söylüyor. Fenerbahçe'de sözleşmesi devam ediyor. Hala bu mesele nasıl çözülecek bilemiyorum ama e, Garry Rodrigues bana ayrıl şeklinde bir e, talebi, deklarasyonu olmadı dedi. En son, son dakikada değişen bir şey yoksa en son konuşmamızda bana bunu söylemişti. Şimdi e, Galatasaray'ın gündemine o kadar çok orta saha oyuncusu geliyor ki, daha doğrusu e, öneriliyor ki Galatasaray gündemine geliyor demek belki yanlış olabilir. Yani önerilen futbolcuların da gündemde olan futbolcular olarak değerlendirilmesi nedeniyle bu ifadeyi kullandım. Galatasaray'a önerilen isimlerden bir tanesi de Leicester City takımında forma giyiyor.
Tabii e, orada genç bir orta saha oyuncusu var. İngiliz vatandaşı ama Bangladeşli Muhammed'den bahsediyor. Muhammed Choudhury galiba. E, soyadı biraz söylenmesi zor. Bu futbolcunun önerildiği, e, kiralık olarak Galatasaray'a gelebileceği, e, Leicester City'nin de İngiliz kulübünde kiralık çıkışına izin verdiği, sıcak baktığından bahsediyor. Ben bu konuda bir şey duymadım ama e, Leicester City söz konusuysa eğer bildiğim kesin bir şey var. O takımdan Galatasaray'a önerilen bir orta saha oyuncusu var. Hem merkezde oynuyor hem de defansif orta saha olarak oynuyor. Portekizli, Fransız yurttaşlığı da var. E, İngiliz futbolunu yakından takip edenler hemen tahmin etmişlerdir. Andre, Adrian Silva'dan bahsediyorum. Adrian Silva yanlış hatırlamıyorsam bundan birkaç dönem önce Fenerbahçe'nin de transfer gündemine gelmişti. Bir ara dönemde Ocak ayında, ancak transferi gerçekleşmemişti. otuz iki yaşında tecrübeli bir oyuncu, özellikleri olan bir oyuncu, pazara her zaman olan bir oyuncu. Fransa'da <clears throat> Monaco forması giydi. Bildiğim kadarıyla Portekiz'de Sporting'de özellikle çok başarılı bir dönem geçirmişti. <clears throat> Şimdi oradan ayrılma ihtimali var. Sözleşmesinin bitimine bir yıl kala, iki bin yirmi bir yılına kadar sözleşmesi devam ediyor ama bildiğim kadarıyla kulübü Leicester City ile yaptığı bir anlaşma varmış. Eğer e, şu anda aldığı ücreti teklif eden bir kulüp olursa, transferine talip olan bir kulüp bedelsiz olarak çıkabiliyormuş. Yani bedelsiz olarak tüm haklarıyla gelebilecek bir e, oyuncu olarak önerildi Galatasaray'a. Benim bildiğim, daha doğrusu duyduğum kadarıyla e, ve oyuncunun ücret standardı yüksek, iki buçuk milyon euro kazandığını söylüyormuş ama eğer söz konusu olan Galatasaray ise e, bu rakamı biraz daha aşağıya çekebileceğini ifade etmiş. E, çünkü Galatasaray'ın itibarı var ve Galatasaray'da oynamayı pek çok futbolcu tercih ediyor. Hatta daha düşük ücret almak e, şartıyla bile olsa Adrian Silva da onlardan bir tanesi. Ancak Fatih Hoca bu oyuncuya çok sıcak bakmadığını söylemiş. otuz iki yaşında Fatih Terim orta sahada birazcık daha dinamik ve otuz yaşın altında bir futbolcu arıyor. Bunu net biliyorum. Yani onun kriterleri çerçevesinde <clears throat> orta sahaya yapılacak transferin bir kere otuz yaş altında olması gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla Fatih Hoca'nın bir başka kriteri, bunu net bir biçimde bilmiyorum. Bildiğim şey otuz yaş altında bir oyuncunun transfer edilmesini istediği. Ama tahminim de şu: Fatih Hoca genelde orta sahaya, yani altı numara olarak tarif edilen göbekte oynayacak ya da işte savunmanın önünde defansif olarak oynayabilecek oyuncuların savaşçı olmasını istiyor. Çok koşmasını, birebire birebir mücadelelere girmesini, top kazanmasını ve bunu doğru kullanmasını istiyor. Yani mücadeleci oyuncular, daha çok topu iyi kullanan, e, pas trafiğini sağlayan, e, bunu yöneten, alıp veren, iyi alıp veren, araya pas atan oyuncu değil tercihi, daha çok savaşan oyuncu istiyor orta sahada. E, çünkü Fatih Hoca'nın iki binli yıllara doğru, yani dört sene üst üste E, şampiyonluk kazandı, Avrupa şampiyonu olduğu takım Galatasaray takımı da savaşan orta saha oyuncularından kuruluydu. Yine e, bu nitelikteki orta saha oyuncularını talep ediyor. Bir, genç olması, otuz yaşın altında olması. İkincisi savaşan nitelikte bir oyuncu olması. Genelde Fatih Hoca işte Seri Lemina örneğinde gördüğümüz gibi siyah oyuncuların e, bu özelliğini ön plana çıkardığı, bu özelliğe sahip olduğunu, siyah oyuncularla e, orta sahada daha savaşan bir e, takım oluşturabileceğini düşünüyor. Tabii e, beyaz renkte olup da yine savaşan nitelikte pek çok orta saha oyuncusu var. Ee, az önce, daha doğrusu bundan önceki videolarımda size bahsettiğim gibi Kasami onlardan bir tanesi, yine Galatasaray'ın transfer gündemine aldığı oyunculardan bir tanesi. yirmi sekiz yaşında, o da otuz yaşın altında. Ama Fatih Hoca bildiğim kadarıyla daha böyle e, işte daha önce Ndiaye başarılı bir dönem geçirdi Galatasaray'da. Bence ilk dönemini kastediyorum. İkinci dönemi soru işaretleriyle dolu. İşte Seri Lemina tarzında siyah savaşan oyuncuları tercih ediyor orta sahada. Peki Badou Ndiaye niçin bugün itibariyle tercih edilmiyor ki iki yüz elli bin euroya kiralamaya sıcak bakıyormuş Stoke City? Sanırım son dönemde çok fazla top kaybıyla oynadı. Yani e, pozisyonunu kaybetmesi ve Galatasaray yani çok daha fazla öne yüklenme arzusuyla hareket ediyor olmasından dolayı pozisyonunu kaybetmesi, adam kaçırması, e, Galatasaray'ın orta alanda e, bir e, takım savunması açısından e, boşlukta karşı karşıya kalması, bu e, sürekli yerini kaybederek oynuyor olmasından dolayı Badou Ndiaye'nin, Fatih Hoca sanırım buna tepki gösterdi. Hatta onu belli maçlarda yedek kulübesinde oturtmuştu. Dolayısıyla onun transferine şu an itibariyle sıcak bakmıyor ama başta söylediğimizi sonda bir kez daha yineleyelim. Eğer Galatasaray bu gündemine aldığı ya da önerilen ve Fatih Hoca'nın beğendiği orta saha oyuncularından bir tanesiyle iki tanesiyle anlaşamazsa son çare olarak belki Badou Ndiaye'yi transfer eder. O da e, durumunu netleştirmemişse eğer, ama şu an itibariyle Badou Ndiaye Galatasaray'ın transfer etmeyi istediği bir oyuncu değil. Bugün sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir başka videoda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.